Oh, sonunda sabah oldu. Çok fakirim ya. Şu topraktan evime bak. Yatağım var o kadar. Başka da bir şeyim yok zaten. Kalan tüm yemek paramı bu yatağa verdim. Yoksa ben yerde toprağın üstünde yatıyordum. Çok fakirim ya. Of. Ha ha ha. Ben çok zenginim. Elmastan evime bak ya. Çok zenginim ya. Chestlerde 5000 tane elmas. Şu chest'te 1 trilyon elmas. Şu chest'te 10 trilyon demir. Aa, ne güzel ya. Elmasım da çok. Hem jetim var. Ne kadar zenginim. Şuradaki fakire bak aha. Neyse, bugün alışveriş yapma zamanı geldi. Şu fakire de bir marketten bir kıyafet alalım. Yazıktır, günahtır. <laughs> Çırılçıplak geziyorsun. <laughs> Ne güzel elmas zırhım var. Ha, neyse, çarşıya gideyim ben. Of. Bağırarak demek ki zengin çarşıya gidecek ha. Pislik bana da dedi ki şu çırılçıplak geziyor. Oysa ki benim kıyafetim var. Neyse, bu çarşıya gitmişken onun 3 tane villasını soyacağım. Ha ha ha. Aha, bir villası burada. Onu soyayım da görsün gününü. Şu kitapların hepsini çalacağım. Yatakları da. Yok, yatakları koyayım ya. Yazıktır ya. Bu evinde de bir şey yok. Kitaplık. Kitap ne işe yarayacak ya? Kitaplıklarını koyayım. Neyse, en zengin evine gideyim. Orada duyduğuma göre 1 trilyon elması, 4000 trilyon altını, 5000 trilyonda demiri varmış duyduğuma göre. 6000 trilyonda zümrütü. Neyse, en zengin evine geldik. Elmastan keşke benim de böyle evim olsa. O tarlasına bak, şunları alayım da ekmek yaparım. Vahahaha, tablolarını da çalacağım. <laughs> Şuraya bakayım. Oo, oo, 100.000 trilyon elmas hemen alayım. Şurada o 4000 trilyon zümrüt alayım. 4000 trilyon altın, 4000 trilyon da demir. Aldım hepsini. Ha ha ha. Bakalım evine gelince ne diye düşüneceksin. Şu fırınları, şunları alayım da evime çirkil çukurlu yaparım. Ya yazıktır tablosunu. Neyse koyayım ya. Neyse çalayım hadi. <laughs> Şu tabloyu da alacağım, çok büyük. Şu chestleri, crafting table. Her şeyi alacağım. Şu lambadan da bir tanesini aldım mı? Tamam. Bunları şimdi evime yerleştirmeliyim. Jet skisini de çaldım işte. Jetini uçabiliyorum. Bir villası daha vardı bunun. Ona da bakarız şu eşyaları. Lan ben evimi elmastan yapıyorum. Oh. Crafting table koyalım. Başka ne aldım? Şu ikisini de aldım. Şundan bir tane almışım. Şundan da iki tane. Bir de tablo almıştım değil mi? Şu tabloyu şuraya. Tabloyu da buraya, çok yakıştı. Evimi yakında büyüteceğim. Ha ha ha. Neyse. Demir kılıncını da aldım. Çapa. Ne varsa yani okunu bile aldım. Neyse bunlar bana yeter ya. Yazık. Ah çok yoruldum. Aa kapım açık. Kim kurmuş bu kapıları? Ana hırsız var, tablolarım. Elmaslarım gitmiş, zümrütlerim, altınlarım. Hayır. Ha ha ha. Şimdiden onun ağlama seslerini duyuyorum. Neyse. Artık kendimize yeni bir ev almanın zamanı geldi. Telefonu da çaldım. Hem de elmastan telefon varmış. Alo. Buyurun. Ben yeni bir villa kiralamak istiyorum. Tamam. Hadi. Hayır. Kiralayamazsınız. Tüm evler bitti. Ne bitti mi? Neyse ben de kendi kendime ev yaparım ya. Siktir git ya böyle şöyle. Neyse tonlarca elmasım var. Şuraya bir yere yapayım.
Hı. Şu evin oraya yapsam güzel olur. O bu elmaslar alayım. Bu da şuradaki zenginin olmalı. <laughs> Ne kadar cani birisi. Caniler krallığından geliyorum ya. Ondandır. Ana şarjım bitmiş. Pardon. Neyse. Şu evi de tamamladık mı? Tamam. Hop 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 hop. Sus. Neyse. Hop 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 koyuyorum. Devam ediyorum. Ha ha ha. Şerefsiz. Siktir git. Amına koyayım. Ha ha ha. Bütün elmaslar benim oldu. A, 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 a. Ya buraya niye yapıyorum ben ya? Gideyim şu aha. Şurada yarısı yapılmış bir ev var. Demek bana bunu yapmış. Ben de bunun devamını getiririm. Şurada cam olmasa ne olur ya. Neyse şunları bitireyim. Evim çok güzel olacak. Çok çok. Oh! Sonunda yaptım evimi. Çok güzel oldu. O çaldığım elmaslarla. Para verip şu creeper resimleri, heykellerini de yaptırdım. Çok güzel oldu. Şuraya müzik kutusu koyayım. Ne güzel. Dünya. Evet, evden gidiyorum. Burası kütüphanem. Tamam, burada tablolar var. Burası yatak yerim. Burası neydi? Adını unuttum. Çalışma masası. Şurası fırın. Chest, elmaslarım burada. Crafting table tekrardan, yani çalışma masası. Başka neyi unuttum ben? Başka da bir şey yok. Aslında şöyle bir dekorasyon yapabilirim. Buradan böyle.
Evet, çok güzel bir dekorasyon oldu. Şu müzik kutusunu açayım da dışarıya yayılmasın da kapımı kapatayım. Şu zengin şimdi şunun benim müzik kutusunu almış diye. Hadi beyler, açtım. Çakallarla dans etmek. Ne oldu lan? Of, bozuldu. Neyse, ben hemen tamir. Şunu da taktık mı? Ha, tamam. Ana, yanlışlıkla kırdım. Neyse, birisi kaldı. Şurayı kitaplıkla kapatayım. Elmasım bitti çünkü. Evet, açtım. Dur lan bir dakika, durduracağım ya. Neyse, ne açmışım? Adana merkez patlıyor herkes. Tamam, hadi açalım.
Çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Adana merkez patlıyor herkes.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize Tekine torbacı veririz sonra.
Bomba.
O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine
O çok güzel.
Adana çocuğu bu ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok.
Yok.
Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Lokma ver oğlum müziği. Tetik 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 gidiyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz.
Çok güzel.
Çok gördük usta. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. E unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
Hastasıyız dedi.
Çakal olmakta değil yeğen.
Yani asıl Çakallarla dans
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.